Arkadaşlar merhabalar. Bugün size dönme dönüşümü ve paralel iki doğru arasındaki uzaklığa şöyle güzel bir örnek buldum. Onu çözeceğim. Şimdi dik koordinat düzleminde bir verilen bir iki x eksi y artı altı eşittir sıfır doğrusu y eksenini A noktasında kesmektedir. Yani nerede kesiyor y eksenini? A noktasını belirleyelim hemen. Şimdi burada ne yapacağız? X'e sıfır verdik. Y ne oldu? altı oldu. Yani sıfıra altı noktasında ne yapıyor? Y eksenini kesiyor. İşte eğimi ne bu doğrunun arkadaşlar? Eğimi ne? Ee, iki. Y'yi yalnız bırakırsak iki. Evet, eğimi iki. Şimdi arkadaşlar birinci öncülümüz ne diyor bize? D doğrusunun A noktası etrafında doksan derece dönmesiyle D bir doğrusu oluşuyor. Şimdi D bir doğrusuyla doksan derece dönüyor ya A noktası etrafında. A sabit. O zaman D ile D bir doğrusu birbirine dik olması lazım. O zaman D, D bir doğrusunun eğimi nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü ikidir. Niye? Çünkü eğimleri çarpımı ne olması lazım? Eksi bir olması lazım. Evet. Şimdi burada D bir doğrusunu bulalım o zaman. Şimdi eğim ne? Eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü iki eşittir y eksi altı bölü x eksi sıfır. Yani x. Buradan eksi x eşittir iki y eksi on iki. Öbür tarafa atarsak e, ne olacak denklem? E, x artı iki y eksi on iki eşittir sıfır. Bu D birin denklemi. Bu D birin denklemi. Tamam. Bunu hallettik. Şimdi bu bitti. Şimdi ikinci öncüle bakalım. D doğrusunun orijin etrafında pozitif yönde doksan derece dönmesiyle. Ya burada biraz pratiklik yapacağız. Yani çok fazla böyle teorik bilgiyle kafa karıştırmayacağız. Hemen pratik böyle bir bilgi verelim. Şimdi bu D doğrusu ne? X'e sıfır verelim. Y altı, yani şu altıdan e, geçiyor. E, Y'ye sıfır verelim. X ne olacak? Eksi üç. Yani şurada eksi üçten geçiyor. Yani böyle sürekli bilgi depolamayacağız. Böyle uygulamaya geçmemiz lazım. Şimdi bu doğruyu e, pozitif yönde, yani yukarı yönde doksan derece döndürmek ne demek? Her noktayı, şu noktayı mesela doksan derece döndürelim. sıfıra altı ise yer değiştirelim. Eksi altıya sıfır, yani şuraya gelecek. Eksi altıya gelecek. Bu ne? Eksi üçe sıfır ise yer değiştir sıfıra üç, sıfıra eksi üç, yani şuraya gelecek. Eksi üç. Şöyle bir şey olacak yani doksan derece döndüğü zaman şöyle bir hale gelecek. Yani bunun denklemini yapalım hemen. Nedir? X'i nerede kesiyor? Eksi altıda. X bölü eksi altı artı y'yi nerede kesiyor? Eksi üçte y bölü eksi üç eşittir bir. Bakın burada hemen iki ile çarptığımız zaman ne olacak? X artı iki y eşittir eksi altı. Öbür tarafa atarsak ne olacak? Ee, x artı iki y artı altı eşittir sıfır. Şimdi bu paralel oldu. Niye? Eğimleri eşit. Yani şöyle paralel iki doğru bunlar. Bunun uzaklığı neydi? Şöyle uzaklığı neydi? Birbirine uzaklığı. Formülümüz neydi? C bir eksi C iki, yani uzaklığa D diye, X diyelim uzak, K diyelim uzaklığa. K eşittir. E, C bir eksi C iki mutlak değer içerisinde eksi on iki eksi altı bölü kök içerisinde e, x'in katsayısı bir. birin karesi artı y'nin katsayısı iki, ikinin karesi. Bu durumda e, cevabımız burası on sekiz oluyor. K buradan e, on sekiz bölü kök beş arkadaşlar. Gayet güzel bir soru. Evet, cevap şıkkımız on sekiz bölü kök beş, yani E şıkkı olacak arkadaşlar. Gayet güzel bir örnek. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.